Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ancak çok kolay güzel bir kahvaltılık tarifiyle karşınızdayım. Tavamın içerisine ilk olarak yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Sıvı yağımın üzerine bir tane büyük boy ince bir şekilde doğramış olduğum patateslerimi aldım. Bu patatesleri güzel bir şekilde yağla beraber kavuracağım. Eğer patatesiniz küçükse iki tane patates de kullanabilirsiniz. Patatesleri pişirirken mümkün olduğunca güzel bir şekilde kavrulup hiçbir şekilde çiğliğinin kalmamasına özen gösterelim. Patateslerim kavrulunca üzerine bir adet yine küçük bir şekilde doğramış olduğum yeşil biberimden ilave ediyorum. Yine bu biberimi de patateslerimle beraber kavurmaya devam ediyorum. Güzel bir şekilde onun da çiğliği çıkıp, e, iyice bir tatlansın. Lezzeti bu şekilde kat kat daha bir artacaktır arkadaşlar. Yani sebzelerimizi kesinlikle çiğ bırakmayıp güzel bir şekilde kavuruyoruz. Hemen üzerine ince ince doğramış olduğum sucuklarımdan ilave ettim. Bunları da sebzelerimle beraber karıştıracağım. Sucuk yoksa salam, sosis kullanabilirsiniz ya da evinizde şarküteri ürünü yoksa kullanmayabilirsiniz de. Üzerine tuzumu ilave ediyorum. Karabiber, pul biberimden ilave ettim. Bunları da güzel bir şekilde tavadaki malzemelerimle harmanlayarak karıştırıyorum. Damak tadınıza uygun tercih ettiğiniz farklı bir baharat varsa onu da kullanabilirsiniz. İsterseniz çok az miktarda kekik de kullanabilirsiniz ki ben bu tarife yakıştığını düşünüyorum. Şimdi iki adet yumurtamı aldım. Güzel bir şekilde çırpıyorum bunları. Çırptıkça sarısı ve beyazının tamamen karışmasını istiyorum. Şöyle hemen tavadaki ürünlerimin üzerine tam olarak gelecek şekilde döküp kapağını kapatıp yumurtanın kendini biraz çekmesini bekledim. Yumurta kendini çekince de üzerine hemen kaşar peynirimi ilave ediyorum. Peynirin erimesi bizim için yeterli. Hemen kapağını kapatacağım.
Gördüğünüz gibi peynirim de güzel bir şekilde eridikten sonra kahvaltılığım hazır. Hemen şöyle bir servis tabağının içerisine alacağım. Hem doyurucu, hem lezzetli, hem de şipşak evinizdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz güzel, lezzetli bir kahvaltılık tarifi. Özellikle çocuklarınız için farklı bir alternatif olacağını düşünüyorum. Tercihe bağlı üzerine maydanoz da serpiştirip artık servise hazır hale getiriyorum. Herkese afiyet olsun. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.